Sizlerle birlikte Roblox'ta Squid Game oynayacağız. Şimdi numaramızı seçiyoruz. 079. Şimdi arkadaşlar, buradan şimdi oyuna geçeceğiz. Önce yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, başlayalım. Şimdi arkadaşlar, burada şey gösteriyorlar. Oyunların nasıl, hangileri olacağı gösteriyor. Pentathlon. Mingle. Hayır ya. Lütfen. Tam halat. Cam kırmacı, bir de son oyun olarak bildiğimiz havada kalma. Şimdi oyun şurada hemen oyun yerine geçelim. Arkadaşlar, başladık şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, bir an oyunu durdurdum. Arkadaşlar, vallahi bunlar çok zor ya bunlar. Çok az saniyemiz kaldı. Bir anda hızlı dönebiliyor arkadaşlar. Hızlı dönecek. Son 38 saniye arkadaşlar. Öleceğim galiba. Yok, tamam. Kurtuldum. Bismillah. Öldüm. Öldüm mü? Beni vuruyor sandım. Ve arkadaşlar, ilk oyunu bitirdik arkadaşlar. Şimdi 5 oyunumuz kaldı önümüze. Burada kim ölmüş lan? Şimdi para sayımız 110 dolar. Oo, çok az kişi ölmüş ya. İşimiz çok zor. Ya arkadaşlar, ben bu oyunu herhalde 20 kez falan oynadım da tek geçemedim oyun saklambaç oyunu. Hadi ya, oyuna paramızı alalım, çıkalım. <clears throat> 408 bunlar niye böyle gelmiş? Şimdi arkadaşlar, burada fotoğraf falan çekiliyorduk. Buranın niye boşlukta geçiyor? Şimdi arkadaşlar, sürü gibi gidiyoruz ya. Düşündüm oyunu. Tamam. Pentatlon. Eyvah arkadaşlar, takım bulmamız lazım. Takım bulamazsak hapı yuttuk. Takım nerede bulunuyor? Ha. Şu takıma gireyim ben ya. Bu takım iyi gibi. Bu takım iyi. Bir de erkek var ya çoğunlukla. Gelin gelin gelin. Lan gitmeyin, buraya gelin. Tamam. Buraya gelin, gitmeyin. Tamam. Tamam, bizimki 5'te 5, tamam. Her takıma giremeyenler ölüyor diye hatırlıyorum. Ben güzel bir oyun seçmem lazım. Ben bu oyunu seçeceğim.
En sondaki oyun çok zor arkadaşlar ya. İnşallah iyi yapar. Öncelikle Dakşi oyunu. Bence bu yapar arkadaşlar. Çünkü ne bileyim, kravatlı. Kim yaptı bunu? Hadi tuttur. Hızlı yap bunu. Tamam, şimdi bana geldi arkadaşlar. <clears throat> Ben ne seçmişim? Eyvah. Gittik. Ben çünkü şey seçmişim. Bu nasıl yapılacak bilmiyorum ki. Hiç de oynamadım bunu. Toro. Aldık. Alıyoruz mu böyle? Bunu aldık. Başka? Bu kadar mı? Şaka. Vallahi. Aha geçtik. İşte topaç çevirme. Kolaymış ya oyun. Ben zor sanmıştım. Adam gibi sararsa bu. Şuraya yazalım da. Hızlı. Sondaki sektirme oyun çok zor. Hızlı olalım. Çevir de. Tamam. Uf, arkadaşlar bastıralım. İşte en zor oyun. Son. Bizim ekip. Hadi bakalım. Sektiri gibi bu. Hadi. 4 5. Lan nasıl yapamadım? 1 2 3 4. Hayır ya. 5 5. 1 2 3 4 5 yaptı. Yaptı. Tamam arkadaşlar. Şu pentatlon oyunda geçtik ya arkadaşlar. Bu çok zor ya. Tamam arkadaşlar. İşte bu. Şimdi garibanları izliyoruz. Ölecek garibanları. Bu ne lan? <laughs> Şunun kafasına. Bu kesin, bunlar kesin gider. Bunlar gözümü tutmadı. Allah, şunlar gidici zaten. Bunlar da bu oyunu yapmışlar. Daha bunlar bunu yapamamış ki arkadaşlar. Üzgünüm ekip. Görüşürüz. Gardiyan da olabiliyoruz ben. Oyuncu oldum. Hadi ne yapıyorlar bunlar? İşte takıma böyle uyuşuk alırlarsa görürler. Ne yapıyorsun kardeş?
Burada başka. Aa, bak şurada var. Abo, bunlar gitti gitti. Bu ekip gitti. Şu an bir sürü küfür ediyorlar diğer ekiptekiler. Neyse ben gideyim artık. Bunlar ne? Tezahürat. Aa, geçtiler lan bunlar. Neyse. Bize bir sonraki oyuna geçelim. Arkadaşlar bu da ölüyorlar. Frontman de geldi. Kısa bir süre sonra lobiye taşınacaksınız. Hadi bakalım. Taşınalım artık. Şimdi 9 oyuncu ortadan kaldırıldı. Nasıl 9 ya? Her takımda 5 oyuncu var. Kalan oyuncular 25. Şimdi her zamanki gibi gidelim. Çünkü ben Gihun'u severim. Şimdi bir sonraki oyuna geçelim. Arkadaşlar isyan başladı. Ben buraya çıktım alelacele. O yüzden basamadım. Bir anda oluyor isyan. Ya bu isyan değil, kaos bu. Eyvah. Arkadaşlar biz burada hemen saklanalım. Eyvah, şuraya geç arkadaşlar. Çünkü burada saklanırsak daha iyi olur arkadaşlar. Eğer savaşa katılırsak canımız çok azalıyor. Bir sonraki oyunlar canımız hiç kalmıyor ve direkt GG. Hadi artık ya isyan. 6 saniye kalmış zaten. Bize bari birilerini öldürelim. Aha öldü. Aha öldürdük bir tane arkadaşlar. Hemen bedavaya öldürdük de ama. Aha işte. Şimdi bu arkadaşlar ne biliyor musunuz? Frontman isyanı. Alalım şunu. Hani Gihun yapıyordu ya arkadaşlar ikinci sezonda. Savaşa gidiyorlardı böyle. Maskelerle savaşıyorlardı. Şimdi onlarla savaşacağız. Frontman odasına basın. Buradan gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Buradan dümdüz. Şimdi bu Frontman odasının bize haritasını gösteriyor. Ama çok karmaşık gibi. İsyan başladı. Gihun yaptı isyan. Gihun'un. Şimdi burada arkadaşlar maskeler var. Eyvah, maskelerle savaşıyor. Evet, şimdi buradan ama ölebiliyoruz arkadaşlar bu isyanda. O da var. Eyvah, biz öldük gibi galiba. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Bu ne ya?
Oha, bu ne? Havada yürüyor. Bir süre pusalım arkadaşlar. Nasıl yürüdüğümüzü ben de anlamadım da. Buraya pusarsak bu isyandan kurtuluruz. Benim pek bir katkım yok da şu an. Şurada var ya. Ya tamam artık. Bence şeyleri öldürdüler, maskeleri. Şuradan çıkalım. İşte ölürsek oyunun her şeyi mahvolur. Frontman odası nerede ya? Buradan mıydı? Yok. Frontman odasını galiba bulamadık. Hadi bakalım, bulmuşlar mı bizimkiler? Ne oluyor? Gardiyanlar frontman odasını koruyamadı. Korumada başarısız oldu ve tamam arkadaşlar. Bu isyanı da atlattık. Ölen oyuncu var mı ona bakacağız. Ölen oyuncu olması bizim için daha iyi. Oo, 6 oyuncu ölmüş. Şimdi <clears throat> ne olacak? Her zamanki gibi oy kullanacağız. Ben hiç O'ya basmadım arkadaşlar. Hep ikisi basayım da. Zaten O'nun kazanacağı belli. Her zaman. Şimdi bir sonraki oyuna geçelim. Arkadaşlar şu yazıyı görüyor musunuz? Saklambaç. En sevmediğim oyun. Yani bu oyunda mavi olmak çok güzel ama kırmızı olmak çok kötü ya. Kırmızı olmak illa öldürmek zorunda oluyoruz ya. Öldürmek çok zor oyunda. Evet, seçek. İnşallah mavi arkadaşlar. Lütfen. Şu an ben bakmıyorum, gözümü kapattım. Yes, mavi arkadaşlar. Tamam. Bu oyun bizde. Bize takas isteği atıyorlar arkadaşlar. Takas etmek için ama ben asla takas etmeyeceğim. Ölsem de etmem. Çünkü maviler daha şanslı arkadaşlar kaçmada. Şimdi çıkışa gideceğiz. Yani biz ölmesek değil, dakikayı bitene kadar ölmeyeceğiz ya da çıkışı bulacağız. 9 saniye sonra gönderiliyoruz. Bizi öldürmek... Hadi bakalım, öldürebiliyorsanız öldürün. Şimdi hadi bakalım. Şimdi biz bunlarla şaman kadını hatırlıyorsunuzdur. Squid Game'deki. Ondan dileniyoruz şu an. Aa, ben miymişim şaman? Bakın ben şamanmışım arkadaşlar. Abo bak ben hissedebiliyormuşum. Ya bir şey işe yaramıyor zaten ya. Şimdi buradan kaçacağız arkadaşlar. Asla hiçbir şeye bulaşmayacağız. Biz bu takımla gidelim arkadaşlar. Yok.
Aç kapıyı. Eyvah. Arkadaşlar bizim Allah. Bizim eceller gelecek. Bizi buraya kapatalım. Ben burada saklanacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bizi arıyorlar şu an arkadaşlar. Allah. Gebereceğiz. Bu neymiş? Bu ne işe yarıyormuş? Şaman. Şaman kadın olmanın özellikleri var. Ben hiç ellemeyeyim ya. Bu da 120 yumruk şey. Ben burada bekleyeceğim. Asla hiçbir yere çıkmayacağım. O kırmızılar da zaten öldürme telaşından hiç buraya girmeyecek arkadaşlar büyük ihtimalle. Oyuncu 20 elendi. Bir oyuncu geçmesi lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Oyuncu 95 elendi. Allah. İşte mavi olmak çok güzel arkadaşlar. Hiç ölmüyoruz. Ama kırmızılar bu kapıları açarsa açamıyorlar da zaten. Biz Bismillahirrahmanirrahim, korktum. Lan kapatın şu kapıyı. Çok korktum. Güzel dövüşüyoruz ama bir şey yapmıyoruz yani, canımız azalmıyor. Arkadaşlar son bir dakika, 1,5 dakika gibi bir şey. Ne yapıyorum? Gerçekten mi öldüm? Yani yok. Yok, bizim canımızı azaltmıyoruz. Dövüş. Ama bir şey yapmıyoruz. Son bir dakika. Arkadaşlar şu an odayı bul, yani nasıl desem, son bir dakikamız kaldı. Sakın kapıyı açma. Bu kapıyı açarsa biteriz. Sakın açma, sakın kapıyı açma. Öyle bir mallık yaparsan beynini uçururum senin. Burada videomuzda da 14 dakika olmuş. 10.65 elendi. Son 44 saniye. 43, 42. Allah. Bu ne? Yani bu hızlı koşma, bu yavaş koşma. Bunda yavaş koşuyoruz. Bunda hızlı koşuyoruz. Şaman kadın ölüyordu da filmde. Dizide. Ben ölmeyeceğim. <clears throat> Allah. Aslında biraz çıksam mı, ne yapsam? Çıksam da öyle öldüremezler beni şu an. Risk atmayayım kendimi şu an.
Biraz box. Ya mal. Neyse çıkık artık. Bari kapıyı arayalım. Tamam arkadaşlar, sonunda şu bölümü geçtim ya. Şimdi karşımızda daha zor bölümler var. 3 bölüm atlattık şu an arkadaşlar. Kaldı 3 bölüm. Yani neler gelecek bilmiyorum. İnşallah ip atlama gelmez arkadaşlar. Ben ip atlama diyorum. İp atlamayı severim de ip çekmeyi sevmem. Şimdi 10 oyuncumuz ortadan kaldırıldı ve 400. Para ödülü 400 olmuş. Çok iyi. Şu an ne yapacağız? Artık bence oyundan veda edelim oyuna. Buraya, buraya, buraya gelin, buraya. X oyuncusuyum ben. Şimdi ne yapacağız? İnşallah düşürme oyunu değil. İp çekme oyunuysa ben gittim zaten direkt. %1 milyon. Nereye gidiyoruz şu an? İp çekme oyunu mu? Olamaz. İp çekme değil, değil mi? Jump rope. Aha, zıplama oyunu arkadaşlar. Bu şey. Zıplama oyunu. Tamam. Ben bu oyunu seviyorum arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Şampiyon olmak istiyorum. 79 numaralı formamda. Hadi girin artık. Şimdi 10 oyuncu kaldı ya. 5'e 5 ip çekme de olabilirdi ama zıplama oyunu. Hadi bakalım. İşte ip atlama oyunu arkadaşlar. Allah. Şimdi böyle zıplayacağım. Tamam. Neyse boşver. Kim başlayacak? <laughs> Cesareti olan başlasın.
누구십니까? 꼬마입니다. 들어오세요. 꼬마야, 꼬마야.
Başlasam mı? Ya bir dakika varmış.
꼬마야, 꼬마야, 땅을 짚어라. 꼬마야, 꼬마야, 한 발 들어라.
Bismillahirrahmanirrahim.
꼬마야, 꼬마야, 잘 가거라.
Arkadaşlar. Ve geçtim arkadaşlar. Bölümü geçtim. Oh, çok zor arkadaşlar. Size kolay gibi geliyor ama çok zor arkadaşlar. Dakika da bitti arkadaşlar. Diğer arkadaşlar öldü. Çok kolay, çok zor bir de. Ne bileyim, aslında kolaydı aslında. Şimdi 3 oyuncu ortadan kaldırıldı. Çok heyecanlıyım ya. Galiba para ödülü 456 şey dolar. Oyunu bence bırakalım artık ya. Eyvah, son oyunlara geldik arkadaşlar. Son oyunlar çok zor. Merdivenlerden sonraki oyun. İnşallah ip çekmeden gider. Hızlı koş. Hızlı koş.
Allah. Çok korkuyorum ya. Bu ne? Yani buradan mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz biz şu an? Buraya ne? Glass. Arkadaşlar cam oyunu? Cam oyunu. Eyvah. Baba it olan çıksın. Kendine güvenen atlasın. Yazalım şuraya. Herkes atlasın, süreli oyun. İlk cengaverli ben mi yapsam? Gidiyorum da. Kim atlayacak? Daha oyun başlamadı da. Bunlar ne yapıyor ya? Başlayın. Ben atlamam. Ben atlamam. Hiç imkanı yok. İlk ben atlamayacağım. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Kim atlayacak? Atladılar. Düşmediler. Hadi Allah'ım. Kim atlayacak? Kim atlayacak? Hızlı atlayın artık. Vaktimiz var, vaktimiz. Ben atladım bu sefer. Başkanız atlayın. Hadi. Bismillah. Düştük mü? Arkadaşlar geçtik. Tamam. Camlar patlayacak galiba. Patlayacak mı? Camlar. Ne mi? Oyuna patlıyordu. Arkadaşlar. Hiçbir oyuncu ele geçirilmedi. Toplam nakit ödül 10 arttı. Şimdiki oyunumuz ne acaba? Artık bence oyuna veda edelim. Evet. Oyunu bitirmek için oy verdiniz. Ödül parası şimdi herkes arasında paylaşılacak. Ve arkadaşlar oyunu kazandık. Yani oyunu kazandık gibi bir şey zaten. Ve 65 para 2 çarpı almışım ya. Ve winners kazanmışım arkadaşlar. Tamam. Oyun bitti mi? Bitsin artık. Şampiyon oldum arkadaşlar. Tamam. Yani kaç kişi şampiyon olduk? 3-4 kişi şampiyon olduk. Üçümüz de şampiyon olduk arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Çok zorlu bir yollardan geçtik. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.